Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Nilo'nun gösterisine getirdim. Hep beraber Nilo'nun gösterisini
Arkadaşlar merhaba. Bugün Niloya'nın gösterisi var. Mira ile beraber oraya geldik. Şimdi sizlere bu gösteriyi çekip paylaşacağız.
Elimizi son kez sayıyoruz. 3'e kadar sayıyorum. 3 dediğimde ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz bilen var mı? Şöyle yapalım mı? Ben 3 dediğimde çok güçlü bir şekilde çığlık atalım mı? Ne dersiniz? Tamam, süpersiniz. O zaman kaldırdık ellerimizi. 3 dediğimde çok güçlü çığlık atacağız. 1, 2, 3. Kocaman alkışlar. Kahramanımız Niloya için geliyor. Niloya yanımıza geliyor. Bakalım nereden geliyor Niloya? Hadi bakalım alkışları bırakmıyoruz. Nerede alkışlar? Gel bakalım Niloya. Harikasın. Alkış yapıyoruz ama değil mi? Alkış yapıyoruz bakalım. Hadi bakalım. Kocaman alkışlar Niloya için geliyor.
Harika. Hadi bir daha.
Tekrar mı söylesek? Ne yapsak? Evet.
Ama daha yüksek.
Hadi bakalım. Şimdi çok güçlü alkışlamamız lazım bu şarkıda. Hadi bakalım, nerede eller? Bırakıyoruz alkışları. Kocaman alkışlar kahramanımız Niloya için geliyor.
<laughs> Çok güzel oldu. Harikaydınız. Benimle oyunlar oynamak için buraya gelmenize çok sevindim. Ama hiçbir oyun Mete olmadan olmaz ki. <laughs> Mete! Mete neredesin? Buradayım Niloya. Yanımıza gelsene bak arkadaşlarımız gelmiş. Arkadaşlarımız varsa hiç durmam burada. Geliyorum.
Haydi koş bakalım Mete.
Alkışlarla Mete!
Evet. Mete ve Mete'nin muhteşem şarkısı için geliyor. Alkışı eşlik ediyoruz ama değil mi? Kaldırdık mı ellerimizi? Nerede ellerimiz? Hadi bakalım güçlü alkış yapacağız.
Mete diye çağırır beni arkadaşlarım. Uzaklardan bağırır Mete gel oynayalım. Mete diye çağırır beni arkadaşlarım. Uzaklardan bağırır Mete gel oynayalım. Doğru öğretti bana Niloya Niloya. Siz de bakın öğrenin oynayın doya doya. Doğru öğretti bana Niloya Niloya. Siz de bakın öğrenin oynayın doya doya. Ha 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 uşak ha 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 uşak ha. Salla omuzlarını, salla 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 salla. Oyna yerinde durma, oyna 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 oyna. Vur ayağını yere, batır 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 batır. Kaldır parmakları, kaldır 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 kaldır. Doğru öğretti bana Niloya Niloya. Siz de bakın öğrenin, oynayın doya doya. Doğru öğretti bana Niloya Niloya. Siz de bakın öğrenin, oynayın doya doya. Ha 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 uşak ha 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 uşak ha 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 uşak ha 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 uşak ha. Doğru öğretti bana Niloya Niloya. Siz de bakın öğrenin, oynayın doya doya. Doğru öğretti bana Niloya Niloya. Siz de bakın öğrenin, oynayın doya doya.
Kocaman alkışlar muhteşem dans için geliyor.
Merhaba arkadaşlar. Sizi gördüğüme çok sevindim. İyi ki geldiniz. Niloya biliyor musun, sana çok güzel bir sürprizim var. Görmek ister misin? Sürprizlere bayılırım. Çok heyecanlandım şimdi. Hemen görmek istiyorum Mete. Ama önce ellerinle gözlerini kapatmalısın. O zaman daha heyecanlı olur. Tamam, kapatıyorum hemen. Mete, biliyor musun şimdiden heyecanlanmaya başladım. Hani nerede sürpriz? Acele etme Niloya. Önce asistanım Tospik'i çağırmalıyım. Tospik de mi bu sürprizin içinde? Şimdi daha çok heyecanlandım. <laughs> Alkışlarla Tospik.
Kocaman alkışlar Tospik için geliyor. Gel bakalım Tospik. Nerede alkışlarımız?
Evet Tospik. Şimdi sürprizi Niloya'nın önüne getir. Gözlerimi açıyorum. Aç. Hayır Niloya, daha değil. Arkadaşlar şimdi ben işaret verince 3, 2, 1 diyeceğiz. Ve Niloya gözlerini açacak. Anlaştık mı? Şimdi hep beraber geri saymaya başlıyoruz. 3, 2, Bir. Ben de gözümü açtım. Aa, bana kutumu aldın Mete. <laughs> Hediyen kutunun içinde. Hadi aç kutuyu Niloya. Açtım. Vay, bunlar da ne böyle? Bunlara rüzgar gülü deniyor Niloya. İstersen nasıl oynandığını sana gösterebilirim. Göster hadi Mete, bir an önce oynamak istiyorum. Önce herkes rüzgar güllerini eline alsın. Şimdi benim arkamdan koşmaya başlayacaksınız. Ve bunlar dönmeye başlayacak. Geri sayım başladı. 3, 2, 1, koşun. Yuhuu, çok eğlenceli. <laughs> Yaşasın, çok eğlenceli, koşun. <laughs> Mete dur, koşuyoruz ama bunlar dönmüyor gibi. Bozuldu mu acaba? Evet Niloya, dün ben koşarken çok hızlı dönüyorlardı. Ne oldu şimdi bu rüzgar güllerine? Buldum. Bunların adı rüzgar gülü ise rüzgar olmadan olmuyor demek ki. Baksana Mete, havada hiç rüzgar yok. Haklısın Niloya. Ben hemen rüzgarı arıyorum. Rüzgar! Rüzgar neredesin? Neredeymiş şirin rüzgar? Arkadaşlar, fazla rüzgarı olan var mı? <laughs> Mete, rüzgar öyle aranmaz. <laughs> Biliyorum Niloya, şaka yaptım. <laughs> Mete bak, duydun mu rüzgar sesini? Biraz rüzgar esmeye başladı. <laughs> O sesi ben çıkardım Niloya. Ah, ama çok güzel oldu. Ne dersiniz, hep beraber rüzgar sesi çıkaralım mı arkadaşlar? O zaman başlıyoruz. Niloya işe yaradı. Rüzgar esmeye başladı. Hadi O zaman bir daha deneyelim. 3, 2, 1, koşun. Yaşasın, dönüyorlar. Evet, çok güzel dönüyorlar. Harika bir şey bu. Biliyor musunuz, bugün annemle çok güzel bir kek yapacağız. Ama malzemelerimizden biri eksik. Şimdi onu almaya gidiyorum. Almaya gittiğim malzemenin içi sarı ve beyazdır. Kırılarak yenir ve tavuklar yapar. Bilin bakalım nedir bu? Evet, yumurta. Yumurta olmadan kek yapılamaz. Peki yumurtayı kimden alacağımı biliyor musunuz? Tabii ki sarı kanattan alacağız. Sarı kanadın yumurtalarından iki tanesini eve götürmem gerekiyor. Biliyor musun? Bugünle birlikte sepette tam dört tane yumurta olmuş.
Hayır, beş.
Hayır, dört.
Beş.
Sen de sarı kanat gibi inatçısın. Dört.
Hayır, beş. Çünkü gelirken çalıların dibinde bir yumurta daha gördüm.
Mete, bu doğru olabilir. Çünkü sarı kanat bazen değişik yerlere yumurtlayabiliyor. O zaman annem de onu takip edip yumurtayı sepete koyuyor.
O zaman bekleyin, hemen getiriyorum. İşte beşinci yumurta.
Bu yumurta da ne böyle?
Sarı kanadın kaybolan yumurtası.
Ama Mete, bu yumurta çok büyük.
Evet Niloya. Bu sarı kanadın yumurtası olamaz. Peki kimin yumurtası o zaman?
Sarı kanadın olmadığına göre başka birisinin. Mete, yumurtayı aldığımız yere geri bırakmalıyız. Belki de yumurtanın içinde civciv olabilir.
İyi ama Niloya, biz bunu nereden bilebiliriz?
Bunu biz bilemeyiz Mete. Annesi bilir. Mesela sarı kanat yumurtada civciv olduğunda hep üzerinde kuluçkaya yatıyor. Sadece yemek yemek için kalkıyor. Sonra da yumurtadan şirin mi şirin civcivler çıkıyor. <laughs> Cik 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 cik.
Cik cik cik.
<laughs>
Cik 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 cik
Cik cik cik cik. <laughs> Hadi arkadaşlar, hepimiz civciv olalım. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik.
Peki şimdi ne yapacağız Niloya?
Bilmiyorum Meteciğim. Aa, buldum. Annesi fazla uzaklaşmış olamaz. O yumurtayı ararken biz de yumurtanın annesini arayacağız.
Çok iyi fikir Niloya.
Peki bu ne yumurtası?
Bence bu bir dev yumurtası. Kocaman bir dev. Böyle koca koca ayakları var. Elleri de çok büyük. Yürürken böyle güm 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 diye ses çıkartıyor.
<laughs> Mete çok tatlısın. Ama devler masallarda olur. Üstelik öyle ses çıkarsaydı kesin duyardık.
O zaman ne yumurtası olabilir bu?
Bence bu bir dinozor yumurtası olmalı. Böyle kocaman bir dinozor. Kanatları var böyle çok geniş. Ve upuzun kuyruğu. Uuu.
Buradan uçarken de yumurtasını düşürmüş olmalı.
Ama Niloya, dinozorlar çok eski. Artık yaşamıyorlar ki. Bence dinozor değil.
Sanırım haklısın Meteciğim. Ama bu yumurtanın kimin olduğunu bir an evvel bulmamız lazım. Çünkü yumurta her an çatlayabilir ve içinden bir civciv çıkabilir. Mete, bir an evvel bu yumurtanın annesini bulmamız gerekli. Çünkü yumurta her an çatlayabilir.
Evet, hadi gidelim aramaya.
O zaman biz yardım treni olalım. Tosbik, sen makinist olmak ister misin? Hadi bakalım, tren yola çıkıyor. Çuf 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 düt. Arkadaşlar, son dansımızı hep beraber yapacağız. Herkes ayağa.
Haydi bakalım, bu şarkıyla beraber dans ediyoruz. Mete gel bakalım, en yüksek hangi arkadaşım zıplıyor? Bak bakalım. Evet, burada çok güzel zıplayan arkadaşlarım var. Haydi bakalım. En çok eğlenen en çok zıplıyor.
Hep beraber eğlendik, şimdi gitme zamanı. Özleyeceğim sizi, hayatımın her anı. Hep beraber eğlendik, şimdi gitme zamanı. Özleyeceğim sizi, hayatımın her anı. Bizi sakın unutmayın, biz hep öyle yapacağız. Mutlu olun her zaman, biz hep size bakacağız.
Haydi bakalım arkadaşlar, en yükseğe hangi arkadaşım zıplıyor? Hep beraber zıplayarak dans ediyoruz. Süpersiniz.
Hepinizi çok sevdik, ayrılmak istemeyiz. Bir gün
Kocaman alkışlar kahramanlarımız Niloya, Mete ve Tospik için geliyor. Bugünlük gösterilerimizi tamamladık ama yarın saat 14'te miydi Niloya? Evet. 14, 16 ve 18'de tekrar sizlerle beraber olacağız. Bir sonraki görüşmemize kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz Niloya. Görüşürüz.